Altılı masanın içerisinde olsaydınız ne yapardınız, ne katkı sunardınız mesela?
Ya bakın, ben size bir siyaset e, şeyi vereyim.
Neden orada olmak istediniz?
Bizi bizden bağımsız, altılı masadan da bağımsız. Orada B T P'nin olması şu demekti. Masa genişleyebiliyor. Muhalefet büyüyebiliyor. Bak İtalya'da seçimler on dört partinin birleşimiyle kazanıldı. Bunu yakalayamayanlar Macaristan'da şurada burada seçim kaybetti. Bu psikoloji, bu ortam, bunu oluşturacaktık. Bu olmamış oldu.
Olmadı.
Yıpranmasın diye açıklanmayan aday olası tüm adayların yıpranmasına sebep oluyor. Yani yıpranmasın, adayımız yıpranmasın. Bir de öyle bir şey ki nasıl bir aday ki, evet, ve nasıl bir aday ki üç ayda yıpranacak, yani açıklanacak, üçüncü ay yıpranmış olacak.
En, enteresan bir strateji diyorsunuz.
Baba öyle bir aday ülkeyi beş sene nasıl yönetecek? <laughs> Yani bunun <laughs> matematiği olması lazım. Bir de şu var. Şimdi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmaya çabaladığı çok aşikar. Şimdi yıpranmasın diye açıklanmayan aday Kemal Bey mi? Mesela onu da ben merak ediyorum. yirmi yıldır ülkede verilen zarar ortada. E, insanların hukuka, adalete, eğitime, gıdaya ulaşımı, sağlığa ulaşımı, e, hayata yaklaşımı, geleceğe dair umutlarının bitişi aşikar ortada. E, burada güçsüz aday, zayıf aday, yıpranmış aday zaten hükümet tarafı. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı.
Siz Sayın Cumhurbaşkanı'nı yıpranmış, güçsüz bir aday olarak mı nitelendiriyorsunuz?
Kesinlikle bence en güçsüz döneminde. yirmi yıl içerisinde hiç bu kadar zor bir seçim geçirmemiş olacak. Bu seçim onun için çok zor. Düşüncemde tezat yok. Şöyle tutarlılık var. Ee, muhalefetin hamleleri bu seçimi gerçekten hani Recep Tayyip Erdoğan seçim gecesi bir bakıyoruz yüzde kırk oy almış. Muhalefet iyi bir süreç yürütürse bu olur. Muhalefet kötü bir süreç yürütürse bir bakarsınız Tayyip Erdoğan elli almış, kırk dokuz almış, elli bir almış. Bu muhalefete ilişkin. Örnek verelim hemen yakın zamanda yaşanmış bir olaydan. Türkiye'de başörtüsü meselesi diye ortaya çıkarsanız bu güçsüz adayı, bu yıpranmış e, kişiyi Türkiye'de bir anda can suyu vermiş olursunuz.
Hmm. Hata yaptı diyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu.
Hata yaptı ve bunun gibi birçok hata da oluyor, olmaya da devam edecek gibi görünüyor.
O zaman siz muhalefetin hatalı hareketler yaptığını mı düşünüyorsunuz?
Kesinlikle muhalefet altılı masayı genişletmeyerek bir hata yapmıştır mesela.
Genişletmemesi mesela sizi almaması hata olarak nitelendiriyorsunuz.
Hatadır.
Başörtüsü meselesini Sayın Kılıçdaroğlu'nun ortaya atmasını hata olarak nitelendiriyorsunuz.
Cumhurbaşkanı adayının şu ana kadar hala bir şekilde dillendirilmemesi bir hatadır.
Onu da bir hata olarak görüyorsunuz.
E, çünkü toplum güvenmek ister.
Güven duygusu bir kez yıprandığı zaman, zedelendiği zaman bunu bir daha tesis etmek çok zordur. Toplum güvenmek istiyor, toplum güvenmeye elverişli ama bir aday çıkaramıyoruz. O zaman ben de şöyle düşünmeye başladım son birkaç gündür. İki aday çıkarırız, problem yok.
Bir dakika. O zaman orada bir e, çoklu adaya doğru gidiş olacak.
Olabilir, ben mahsurlu da görmüyorum.
Öyle bir görüntü görüyor musunuz?
İhtimal görüyorum diyelim. Biz de ona göre pozisyonumuzu alacağız. Yani yanlış kararlarda bizim de kendi aday çıkarma ihtimallerimiz söz konusu olabilir.
Şimdi onu soracak. Aday olur musunuz siz?
Benim şimdi şöyle bir sorunum var. Türkiye'de e, Sayın Cumhurbaşkanımız üçüncü kez Cumhurbaşkanı olmak için e, Y S K'ya başvuru yapacak. Normalde hukuken ben bir hukukçuyum. Anayasa hukukumuza göre bu mümkün değil. Yani şu anda Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha Cumhurbaşkanı adayı olması hukuka uygun değil. Bunu isterse e, Temis var ya, elinde teraziyi tutar, biz hukuk bürolarında heykelini sakladığımız Temis gelsin böyle desin, yanlış.
Adalet.
Böyle bir şey yok. Dolayısıyla üçüncü kez adaylık noktasında kim ne derse desin bizim anayasamıza göre bu mümkün değil. Ha bu olacak. Bakın bu olacak durumunu kabullenmek başka bir şey. Onunla seçime girip onunla mücadele etmek, yarışmak başka bir şey. Bunun hukuka uygunluğunu konuşmak başka bir şey. Ben diyorum ki önümüzdeki seçimde buna girelim. Bunu kabul edelim. Zaten elimizde bunu inkar edecek, reddedecek bir güç de yok. Yapacağımız hiçbir şey yok. Y S K bunu kabul edecek. Ama bunu bilelim. Tarihe kayıt düşelim. Bir şerh düşelim. Bu Türkiye'de olamayacak bir şeyken yapıldı. Bu oldu. Bu kaydı düşmemiz lazım.
Peki.
Tam bu noktada niye buraya kadar geldi onu söyleyeyim. Bana dediniz aday olabiliyor musunuz diye.
Olur musunuz? yüz bin imza.
kırk yaşını doldurmamış e, insanlar Türkiye'de vatandaşlar Cumhurbaşkanı adayı olamıyor.
Aa, yaş. Siz kaç yaşındasınız şu an?
Ben otuz bir yaşında olduğum için Cumhurbaşkanı adayı olamıyorum.
dokuz sene ve iki seçim sonra
Şimdilik öyle görünüyor ama şöyle bir umudum var. Hani üçüncü kez aday olamıyor, aday yapıyorlar. Belki bize de derler ki hadi sen de <laughs> bir başvuru yapacağım.
otuz bir yaşında <laughs> olabilirsin derler diyor.
Yani Y S K'ya başvuru yapacağım.
Y S K'ya bir başvurun siz, bir sorun belki.
Tabii başvuracağım. Alım gücü itibariyle baktığımızda pazar ortada, raflar ortada. E, buzdolabını dolduramıyoruz. sekiz bin beş yüz liraya e, İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da ev kirası yok. Yani ev bulamıyorsunuz şu anda. İstanbul'a tayini çıkmış, Ankara'ya tayini çıkmış memurlar, öğretmen olsun, polis olsun, e, devlet görevlileri ailelerini Anadolu'da bırakıyor. Çoluğunu çocuğunu Anadolu'da bırakıyor. Büyük şehirlerde iki üç arkadaş birleşiyorlar. Bir tane ev tutuyorlar, o evde durmaya çalışıyorlar. Memurun durumu bu.
Ki asgari ücreti siz hesap edin. Yani bu rakamlar şu anda Türkiye'de geçinilebilecek rakamlar değil. Özellikle büyük şehirlerde mümkün değil. Böyle bir problemle karşı karşıyayız. E, alım gücümüz düştü. Üstü güzel görünen bir psikolojide bizi seçime götürecekler. Arkası fecaat, arkası problem, arkası tehlike. Türkiye'de ekonomi bu hükümette düzelmez. Bunu tek bir cümleyle ispat edeceğim. Türkiye'de ekonomi bu hükümetle iyi bir yere gidecek olsaydı yirmi yılda giderdi. Hiç kimse endişe etmesin. Daha yirmi yıl daha versen, bırak yirmi yılı iki yüz yıl versen bundan iyisi olmayacak. Yani en iyi ihtimalle bu olacak ki bu çok kötü bir tablo.
Peki.
E, o yüzden burada e, ekonomik yalancı baharlara aldanmayalım. Kararlarımızı etkilemesine izin vermeyelim.
Vermeyelim.
Seçmene bir ricamdır, tavsiyem.